Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Ben Sıla.
Arkadaşlar bugün Tuğçe ve Sıla'yla bir yarışma yapacağız. Yarışmamızı Ersan abi hazırladı. Ee, yarışmamız şu şekilde. Ee, emojilerden e, Türkiye'deki bazı şehirleri tahmin etmeye çalışacaksınız.
Haydi bakalım.
Böyle birkaç tane emoji yan yana koydu ve onlar bir şehri temsil ediyor. Bakalım beş tane soru var. Bunların hangi şehir olduğunu anlayabilecek misiniz? Ee, ye-
Ben anlayamayacağım. Onu söyleyeyim.
Cezaya gel cezaya.
anlarsınız ya.
<laughs>
Yarışmamız hıza, hıza dayalı bir yarışma. Butonlara basarak bastığınız anda cevap vermeniz lazım. Ee, yanlış tahmin veren arkadaşım e, acı kırmızı pul biber yiyecek. E, önünüzde zaten çay kaşıkları var.
Evet, kaşıklarımız var.
E, çok zor değil sorular aslında. Bana da göster. Çok zor gerçekten değil. Ama hız kazanacak. Hazır mısınız? Hazır, hazırsınız.
Hiçbir zaman hazır değilim ama başlayalım
Hadi hadi ya hadi.
Hadi ne
Acı biber çok
yani.
yapalım tamam.
sıkıntı değil. Yiyorsun zaten sıra.
Tabii.
Hazır mısınız? İlk sorudan başlıyoruz.
Tamam tamam.
Eller havaya.
Tamam.
Geliyor ilk sorum. Bu hangi şehir?
Eee, Giresun.
Giresun dedin.
Yani Karadeniz mi diyeyim, genel olarak mı diyeyim?
Yok, Giresun aslında hani biz Ordu düşünmüştük. Çünkü fındık var. Hani bir burun var, e, balık var.
Giresun'da fındık yok mu? Bir dakika, Giresun'da fındık yok mu?
Giresun'da fındık var ama doğru cevap e, bizim düşündüğümüz Ordu'ydu ama Giresun'da fındık...
Ama sizin düşündüğünüz beni ilgilendirmiyor.
Çok enteresan.
Lütfen.
Giresun diyecektim ben de çünkü.
Sen de Giresun diyecek. O zaman şöyle yapalım. Hani biz Ordu biz Ordu düşündük diye hani beraber yiyelim bari.
Melih yesin.
Tamam, hakkaniyetli olsun.
Ama Karadeniz'de, yani Karadeniz genel olarak dense bile kabul edilmesi gerekir.
Ama bir şey söyleyeceğim. Fındık deyince, fındığı görünce sen nereye düşünürsün? Aklına ilk Ordu gelmez mi?
Aklıma ilk Giresun geldi benim.
Giresun geliyor.
Tamam, o zaman beraber yiyelim. Bak ben de yiyeceğim seninle beraber. Böyle güzellikte yapıyorum sana Tuğçe'cim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Şu, şu kadar yeter.
Tamam.
Ben de niye yiyorum bilmiyorum ama hadi.
Hadi hadi. Giresun'u kabul edebilirdin.
Çok...
Ay. Yine bir gerilmeler başladı bende, kasılmalar.
Hmm, ben niye yiyorum ya?
Soğukkanlılığımı korumak istiyorum. Evet.
Tebrik ediyorum Tuğçe.
Ay evet.
<laughs>
Evet.
Ama biz buna Ordu diyerek devam ediyoruz. Evet, ikinci soru, hazır mısınız?
Yo.
Ben bir daha yemeyeceğim.
Ay.
Ellere bayağı.
Tamam.
Bu hangi şehir?
<laughs> Ellerim ayağı.
Hmm. Bu sefer doğru cevabı kabul edeceğim sadece.
Kim bastı ki? Aynı
Bilmiyorum.
Sen bastın gibi gördüm ben.
anda mı?
Buyurun.
Ben Antalya diyecektim.
Antalya. Düşündüğümüz cevap Antalya mıydı? Buyurun. Antalya.
Noel Baba Antalya'da değil mi? Tamam.
Antalya. Doğru cevabımız Antalya.
Sen ne diyecektin?
Güne, güneş var, Noel Baba var,
Bastın ya.
Antalya.
bikini var, e, ağaç var. Bunu herhalde. Bir e, buradan mendil alabilir miyiz? Prodüksiyon.
Her acı... Yalnız dokunuyor yani.
Sen ağlama.
Dayanamam.
Tamam halı şöyle herhalde.
Üçüncü soru. Bu hangi şehir?
Ben emoji konusunda çok uzağım.
Sallayayım bari.
Çok uzağım. Ben bilmiyorum.
Yani bak bir şey söyleyeceğim. Çok düz mantık. Ne görüyorsun? Tamam. Buyurun.
Ya tam mutfak.
Bravo.
Mutfağıyla önemli, ünlü bir şehir.
Ünlü bir şehir. Aynen, aynen.
Allah aşkına Türkiye'de mutfağı ünlü o kadar yer var ki.
Evet.
Doğru.
Ama hani şunu mangal, aman şiş falan gibi düşünce kebap mebap gibi geliyor.
Ama ilk
Hı hı.
düşünürsen ne dersin?
Antep diyecektim ben.
Bravo. Ne diye Gaziantep diyorsun yani.
Ben öyle diyeceğim ama sonuçta Hatay var, Urfa var. Antep. Ben Gaziantep diyorum ama.
Tamam, ben de şöyle şu hareketle cevabı
Yine mi ben?
Antep mi?
Gaziantep. Doğru cevabımız Gaziantep'ti.
Antep. Kaçıncı sorudayız?
Üçüncü sorudayız.
Üçteyiz. Ben iki tane daha yiyeyim. Bence bitirelim.
<laughs> Hemen o zaman cezamızı alalım, devam edelim.
İçim yanıyor.
Dördüncü soruya hazır mısınız?
Tamam.
Hazırız.
Tuğçe'cim hazır mısın?
Evet.
Bundan sonra artık kaybetmek yok.
Yok çok problem değil. Alıştım ben.
Tamam. Dördüncü soru geldi. Bura nere? Hangi şehir?
Nasıl düşünelim? Nasıl düşün?
İstanbul mu?
Bak. Nasıl biliyor?
Bildin mi?
İşte ben...
<laughs> Yani bravo, kalabalık bir şehir.
İşte... Ya hayır.
Aynen İstanbul. Ha.
Bende emoji bakış açısı yok. Problem o.
<laughs> Öyle bir şey mi var?
Yani evet o.
Tamam, o zaman arkadaşlar ben Tuğçe yerine bu babalığımı da unutma. Son soruyu hayatta yemem.
Babacım.
Ama e, ben çok üzüldüm sana gerçekten.
Evet.
Gözün yaşarmasına kıyamadım. O yüzden e, bunu ben yiyorum.
Vay.
Sonuncu soruda, son soruda bilemezsen yemem.
Bonbon T V'ye de bu yakışırdı.
Onu da söyleyeyim.
Tamam.
Bu centilmenlik.
Tamam.
Evet çok centilmence.
Hatta bak bu kadar da yiyorum.
Seni tebrik ediyorum. O artık senin
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
takdirin. <laughs>
Kötü ama değil mi? Beni anlıyorsun ya.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Geldi.
Evet.
Ne bu? Dudak ne?
Dudak var.
Evet.
İşte kuş gibi bir şey var. Saat var. Bir güneş var. Ne olabilir bu şehir?
Şimdi ben yine bir yorum yapacağım ama
Sen bence direkt şehri söyle.
Yap yap.
Denizli diyecektim.
Tamam. Peki. Niye Denizli dedin onu da söyle.
Ya kuş gibi bir şey, hani horoz erken öter belki saatten falan öyle gitti.
Tamam da
Gitti.
Güneşlidir.
Denizli niye? Şey diye mi?
Denizli'nin kızı, horozu, kumu meşhur falan derler çünkü.
Anladım. Güzel.
Oradan bir mantık yürüttüm. Yani tamamen atmasyon.
Cevabımız ne? Denizli mi?
Şimdi şöyle ben cevabı söyleyeyim. Kızları güzel bir yer. Kumrusu olan bir yer.
Ha, evet.
İzmir.
Zaten hani yanlış söylemişti evet ama evet İzmir.
Evet doğru. Ben niye bastım ki heyecanla?
Zaten fark etmez.
Aynen doğru.
<laughs> İzmir'de ha, saatle saat kulesini temsilen.
Zaten yiyecek. Hayır o bir kere bilmenin verdiği heyecandı.
Tamam o zaman son sorunu e, hatırına, hatırına değil yani yanlış bildiğin için Sıla.
Of, ne güzel yırtıyordum bu sefer. Ne güzel yırtıyordum.
Bu yarışmayı arkadaşlar Sıla kazandı ama son soruda bilemediği için bir de Sıla iyisin.
Ne kadar? İki,
Bir kere
Ö- öyle bir şey yok. Bir, yani ben sana Tuğçe'nin yediği gibi söyleyeyim bak.
iki pul tanesi kadar.
ben öyle ucundan yemedim.
Yeme biz ben de yemedim.
Şimdi lütfen.
Şey değil miydi işte iki pul tanesi kadar,
Ha evet doğru.
Ben sana vereyim. Ya ben sana koyayım.
değil mi? <laughs>
Sen ne kadar yemiştin onu bir yap.
Ben hiç böyle bir şey görmedim.
<laughs>
O
Vallahi benim gördüğümü söyleyeyim, şu kadar filandı.
Tamam afiyet olsun Sıla'cığım.
şimdi on on beş pulun hesabını yapmayalım.
Ama ben hiç yarışmacılara böyle şeyler yapmıyorum ya.
<laughs>
Uyuyakalır. Mis gibi ya. Bir şey yok.
Uuu. İyi misin? Gayet iyisin, bir şey yok.
Hiç iyi değil.
Gayet iyi, bir şey yok.
Kızardı.
Ya küçükken hiç size anneniz sürmedim ya böyle bir şey, kötü bir şey söyleyince acı biber bana...
Renk, rengi attı. Acı biber mi? Ben hiç öyle kötü şeyler söylemiyordum ki. Niye annem sürsün ağzıma yani?
Neva'nın böyle şeyler yapmaz.
Peki.
Eğitimde ceza değil, ödül
Senin çocukluğuna inelim biz.
<laughs>
taraftarıdır.
<laughs>
Arkadaşlar bir yarışmanın daha sonuna geldik. Bu yarışmayı dediğim gibi Sıla kazandı ama e, kısmet.
Ama yana yana. <laughs> Her zamanki gibi.
Ben de iki tane yedim Tuğçe senin sayende.
Evet, teşekkür ediyorum centilmenliğin için.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Güzel hareketti.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak hangi Disney prensesisin adlı kişilik testini görebilirsiniz.
Evet. Biz Tuğçe ile yaptık. Videoyu zaten Tuğçe ile çektik. Farklı prensesler çıktık mesela biz Disney'de.
Aa, süper.
Evet, aynen.
Bakalım siz
Çok
Hepiniz birer
hangisiniz?
güzeldi.
prensessiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.